Risk yiyeceğiz. Mavi dilimizi boyayacak. Şimdi tut Ege'cim, sen çek kamerayı. Bize doğru. Açıyoruz Doritos'u. Herkes öne çıksın. Öne çıkabilirsiniz görünmek istiyorsanız. Arkadaşlar içinden bir adet Pepsi çıktı. Kutumuza ekleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi riskli bir şey. O yüzden adını risk koymuşlar. Şimdi ilkini ben yiyeceğim. Sonra Ege, sonra Alper, sonra Efe. Tanıtalım kendimizi. Adım Yiğit, Ege, Alper, Efe.
Seninki de böyle olacak işte bak. Ne güzel. Aferin çocuklarıma.
Şimdi ilki benden.
Selfie yapıyorlar.
Ay korkuyor artık.
Sıra sende. Alper şimdi sen tut.
Ağzını aç bir diline bakayım.
Acı mı Yiğit? Acı geldi mi?
Ya
Evet arkadaşlar.
Ver Alper tutayım, ver Alper tutayım.
diline bakayım abi. Gelmedi gelmedi.
Evet şimdi Ege'de sıra. Ege at ağzına, değiştirmek yok.
Acı.
At, bir de atacağım. Alper sen, Efe bir adım öne çık. Alper sıra sende, çekilelim bakalım. Alper de yedi. Sıra Efe'de.
Lan acı geldi ağzıma.
Hadi Efe'cim. Efe bir adım öne çık bakalım, ağlıyor musun? At bir de.
Acı mı?
Bir de at.
Bakayım dinle. Bakayım sen.
Şimdi sıra bende.
Alper'in yavaştan dilim mavi oluyor.
Sus sus. Şimdi yiyoruz. Hiç riske girmeyeceğim. Direkt atacağım.
Yok. Alper seninkine bakalım.
Ağzı yanan kola içebilir.
Evet arkadaşlar ben yiyorum.
Benim yanmadı.
Ege. Ege yedi, bakalım kızardı mı? Yok kızarmadı. Ama yakında dili boyanabilir. Şimdi Alper'de yedi.
Güzel.
Efe'de.
Oo, geliyor geliyor acı.
Efe çek.
Bakayım dinle. Dinle bakayım. Alper'in dili masmavi.
Bakayım. <laughs> Arkadaşlar Alper dilini göster. Alper'in dili masmavi.
<laughs> Benimkisi?
Şimdi sıra bende.
Hayır bana kadar.
Evet seninkisine bakayım.
Diyorum.
Yanıyor yanıyor.
Sıra bende. Yiyorum.
Çok güzel.
Yine bana geldi ya.
Merhaba.
Yiyorum.
Görüşürüz.
Kolum ağrıyor oğlum.
Çok acı geldi.
Ben yedim. Alper sıra sende.
Alper çok acı dedi.
Bayağı acı ama.
Sıra bende.
Ağzı yanan, dili boyanan elenir.
Onun boyandı.
Alper elendi. Bir sonraki yarışmada bakayım.
Benimkisi mavi mi?
Hayır Efe, aç dilini. Aç dilini.
Mavi olmuş. Mavi olmuş.
Dilin ay, mavileşmeye başlamış ama olmamış da.
Bir bak bakayım.
Alper Ege ile yer değişin. Çünkü şey Ege'de ya. Yiyorum arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 oldu.
Sıra bende.
Ege bak bakayım.
Arkadaşlar
Yiğit senin biraz biraz olmaya başlıyor.
Acı gelmedi bana hiç.
Bana geldi.
3 kola içmeyen yarışmanın kazananı olur.
Efe.
Ben bir kez
Boyandı mı?
Aç aç daha aç. Bu anlam.
Şimdi Efe'de. Efe hadi biraz hızlı tekrar.
Kola içiyorum ben Yiğit.
Keyfine bak, keyfine bu çocukların ya.
İster misin teyze?
Yok yavrum içine.
Geliyor sıra bende.
Yiğit, Yiğit. Küçüklerden almayın sakın. Küçük şey olanlardan çok acı onlar.
Nereden biliyorum? Sıra bende deme Yiğit.
Gayet tatlı. Ama bol baharatlı.
İlk elimde baharatlı geldi benim. Şimdi acı. Ege, Yiğit.
Yiğit acı geldi.
Bakayım dinle.
Ege dilin morardı, mavileşti.
Boyanıyor.
Şimdi Efe ile sıra bende. Bakalım.
Ay mavi oldu.
Atma.
Riske giren iki tane açacak. Ben iki tane açacağım.
Arkadaşlar gayet tatlı geliyor.
Bakayım Yiğit dinle.
Biraz olmuş.
Hayır biz. Evet. Devam.